Let's talk about your dreams. Let's talk the talk to not wasting. Let's talk about your dreams.
Çocukların önüne sunulan hayatı değil de kendi yeteneklerinin, kendi becerilerinin farkında oldukları ve bunları ortaya çıkardıkları bir eğitim atölyesi açmak istiyorum. Onların yani e, yaşlarına oranla beyinlerinde bulunan, hayallerinde bulunan o büyük insanı ortaya çıkartmak istiyorum. Onların da benim gibi kısıtlamalarla büyümelerini istemiyorum. E, bunu gerçekleştirmek istiyorum. İkinci bir hayalim de e, Bordo Berelilerin eğitimini çok merak ediyorum. Çok araştırma yaptım. Onlara çok hayranım. E, onlar hayatlarından, duygularından e, vazgeçip sırf vatanı uğruna eğitim alıp o yönde ilerliyorlar. Ben onları çok merak ediyorum ve bir günlük bile olsa onların eğitimlerinde bulunmak istiyorum.